Allah Allah. Bizim ne işimiz olur polis akademisinin tatbikatında?
Öyle demeyin başkomiserim. Biz yine ucuz atlattık. Ya bizi de Yavuz Amir'le Ali Amir gibi trafik polisi yapsalardı?
Evet haklısın Engin'ciğim. Bir otobüs dolusu çaylakla uğraşmak da çok eğlenceli olacak gerçekten.
Saykocum, Cilacım, hay.
Fiko, git başımızdan. Bak zaten kafamıza tık. Tüm acımızı senden çıkartmayalım şimdi ha.
Bu nedir böyle ya? Bir, önce bir bismillah deyin ya. Bir destur deyin ya. Bir selam veriyoruz. Anında şiddete başvuruyorsunuz. Bu nedir ya? Belki yine size bir işim düştü. Sizden yardım istemeye geldim. Siz ne biçim görev ve silah arkadaşısınız arkadaş ya? Hani nerede omuz omuza mücadele? Hani kuşlar ağaçlar? Nerede görev bilinci? Nerede ekip anlayışı? Nerede ekip ruhu?
Fiko.
Efendim Saykocuğum. Hı? Görüyor musun Cila? Tam Sayko Jack Nicholson kırmızı bakmıyor mu? Araya biraz da böyle rahmetli Erol Taş serpiştirmiş. Çok başarılı olmuş, takdir ettim. Kestik. <laughs>
Oğlum anlamıyorsun galiba. İşimiz var, acil çıkmamız gerek diyorum. Çekil ayağımızın altından. Kesme hızımızı.
Duydum. Polis akademisi öğrencileriyle tatbikata gidiyor musunuz?
Sen nereden biliyorsun lan bizim tatbikata gittiğimizi?
Oho! Good morning Cila. Bütün department sizin müdürden, yeni müdürden yediğiniz fırçayı konuşuyor.
Department.
Yeah, department. <laughs> Şimdi arkadaşlar, ben Polis Akademisi serisinin dokuzunu birden yalayıp yutmuş ve bununla kalmayıp sindirmiş bir kardeşiniz olarak diyorum ki dokuz, nine.
Dokuz.
Sırf birincisi tuttu diye sekiz tane daha çevirdi insafsızlar. Neyse. Nerede kalmıştık? Şimdi ben bu polis akademisi olayında bir uzman olduğum için diyorum ki ben ve Pınar'ım Sizinle beraber tatbikata gelelim.
Sizin ne işiniz var oğlum tatbikatta?
Öyle deme Saykocuğum. Bu tatbikat benim Pınar'ımın gözüne tekrar girebilmem için son şansım.
Bizim tatbikatın senin Pınar'ın gözüyle ne alakası var?
Çok alakası var Cilacığım. Şimdi, şimdi şöyle bir senaryo var elimde. Kahramanımız, yani ben, sevdiği kızı, yani Pınar'ı kötü adamların elinden kurtarıp onun kalbini geri kazanıyor.
Hadi hadi acele. Çabuk çabuk çabuk.
Hadi arkadaşlar.
Sıraya.
Hadi, hadi çabuk olun. Geçin. Hadi çabuk olun, çabuk.
Daha çabuk, daha çabuk.
Hadi arkadaşlar sallanmayın.
Daha hızlı, daha hızlı.
Fiko.
Evet arkadaşlar.
Aa, sen benimle konuşuyor muydun Pınar'ım?
Bugün hepimiz
Aslına bakarsan adımı hatırlamana bile çok şaşırdım. Very surprise for me. Yani sabahtan beri bana tiskinliğim bir insanmış. Yok, insan bile fazla oldu. Böyle cansız bir nesne yığınıymışım gibi bakıyorsun da.
Fiko, bizi buraya neden getirdiler?
Operasyona geldik Pınar'ım.
Operasyona mı geldik?
Evet. Uyuşturucu kaçakçılarla ilgili bir ihbar ulaşmış bizim merkeze. Adamlar bugün burada buluşup alışveriş yapacaklarmış. Biz de suçüstü yapıp alayını içeri almaya geldik.
Ya Fiko, bizi niye getirdiler buraya? Bize ne uyuşturucu kaçakçılarından? Biz polis değiliz ki. Biz sadece tanık koruma programı içinde polis taklidi yapıyoruz.
E ne yapalım Pınar'ım? Adamların ellerinde yeteri kadar adam kalmamış. O nedenle bizleri, bizlere işleri düştü yani. Hatıra binaen yapacağız. Hem artık bak bunlar boş dondurma külahı da değil, silahımız var.
Ya ben ne yapacağım silahı?
Çeyizine koy Pınar'ım, ileride beni vurursun. Ya kötü adamlar geldiklerinde sana ateş ederlerse sen de onlara karşı ateş açarak cevap vereceksin.
Ya ben kimseye ateş filan edemem. Kimse de bana ateş etmesin. Ben operasyona katılmak istemiyorum.
Ben operasyon yapmak istemiyorum. Çok geç artık Pınar'ım. İş işten geçti. Ama merak etme. Ben buradayım. I'm your hero. Seni korurum.
Soru sormak isteyen kimse var mı?
Başımıza bütün bunlar senin yüzünden geldi zaten.
Evet, başlayalım.
Başımıza bütün bunlar senin yüzünden geldi zaten.
Hadi oğlum, hadi sen de sallanma.
Hep benim yüzümden zaten. Hep benim yüzümden.
Evet. Herkes anladı değil mi? Soru sormak isteyen var mı arkadaşlar?
Cila. Sayko. Bana dediğim kıyağı yapacaksınız değil mi?
Arkadaşlarımla konuşun.
İşimiz gücümüz var burada. Bir de senin gönül meselelerinle mi uğraşacağız Fiko'cum?
Ne uğraşması Engin? Ben biraz sonra bunun kafasını gözünü kırarak bir güzel eskiteceğim.
Ya hocam, olay çok basit. Bunun bir tatbikat olduğunu Pınar'a çaktırmayacağız. Ve kötü adam kılığına giren polis arkadaşlar Pınar'ı rehin alacaklar. Ben de Rambosal bir biçimde atlayıp onu kurtaracağım. Çok basit. It's simple present tense. Rıp, değil mi? Heh.
Yürü. Yürü.
Dur.
Hadi içeri.
E, selam.
Yürü.
E, evet everybody, beni izleyin. Follow me. Lütfen sessiz olun, bu gizli bir operasyondur. Kafama vurma sakın.
Daha çabuk, daha çabuk. Daha hızlı.